Evet, şimdi üçüncü seviye top açıldı. Üçüncü seviye toplar açılıyor. Evet. Gerçekten çok zor. Bu oyunu oynayan varsa şu an ikinci seviye, bazen ilk seviyedeyim. Evet, alıyoruz. iki yüz. İkinci, üç, evet. Oo, bunu üçüncü seviye almışız. Evet, geliyor. Evet. Bunu alalım. Hep aynı şeyler. Evet, bu beşinci seviyeye gelmişiz. Tamam. Evet, şimdi hangi top? Zafer topu. Bakalım ne verecek. Başlangıç seviye çanta. Genelde hep aynı şeyleri veriyor. Biliyoruz. iki yüz elli, dört yüz, iki yüz elli. bin lira aldık. Bunu bitiren var mı acaba? Evet, bin. Topumuzu alalım. Gerçekten çok zor. Zaman, çok zaman alan bir oyun. Şu an dördüncü seviye gelmişim bunlarda. Evet, açalım. Evet, derin mavi. Çantamızı alalım. Geliyor. Evet, hep aynı şeyler. Evet. Ödülü aldık. Tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, geliyor Süperstar. bin lira ödülümüzü alalım. Çantamızı açalım. Evet. Evet, güzel bir hediye verecek herhalde. Haydi, premium verdi ama bende olan. Heyecanlandım bir anda kart verecek diye. Süperstar'ımızı açtık. Savana. Topumuzu alalım. Başlangıç. Tıraş torbası. Genel hepsi olan. Evet, bin lira paramızı alalım. Evet. Seviyelerimizi yakaladık. Yine.
Evet, savanı da bitti. Şimdi akış. Birinci ödülümüzü alalım. Tamam. Bunu da alalım. Torbamızı açalım. Evet, güzel hediye, güzel hediye. Yok. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Birlik. Ödül al. Ödül aldık. bin lira paramız. Onu da aldık. Tamam. Bu oyun bir seneyi bulacak herhalde ben bunları açmam. Gerçekten çok zaman alıyor. Dediğim gibi. Ödülü aldık. Şimdi kırk gol at seviye dörtte. Evet.
Ben şimdi bildim senden.
Hı hı. Durun.
Ondan
Evet, aldık. Şimdi hangisi kaldı? Eşek arısı. Ödül alalım. Evet. üç para verdi.
ben şimdi biliyorum.
Hı hı. Evet. Güzel bir hediye verecek mi bakalım? Açıyoruz. on bir. Evet. Evet. Ee, olan şeyler.
Sen kutumu bilmişsin.
Evet. Başka var mı açılacak? Yok. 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 Evet. Olanları açtık. Seviye dört.
Nasıl konuşuyorsun?
Evet. Şu an topumuzu seçelim. Evet. Seviye dördün seviye beşe geçtim ve kullanılan top. Bunu seçelim. Şimdilik bu kadar. Bunları tek tek açacağız ileride.